Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Müjde geldi. Adalet Bakanlığı büyük ataması ile ilgili hem başvuru tarihleri hem de kadro dağılımı geldi. Bu videomuzda da bu detaylardan ve alımlardan bahsedeceğim. Öncelikle başvurulardan bahsedelim. Başvurular E-Devlet üzerinden Adalet Bakanlığı iş başvurusu ekranından yapılacaktır. Zaten başvurular başlar başlamaz da görüntülü anlatım videomuzda her zamanki gibi kanalımızda olacaktır. Başvurular 25 Nisan'da başlayacak ve 11 Mayıs'ta sona erecektir. Başvurular online olacaktır. Hangi ile başvuru yaptıysanız mülakatlar o ilde olacaktır. Ona da dikkat edelim. Zaten detayları anlatacağız. Toplam 6 ilan olarak yayınlandı. Hemen ilanlardan kısaca bahsedelim. Zaten kanalımızda ilan ilan detaylı açıklamalar olacaktır. İlk ilanımız Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nden geliyor. 8647 tane infaz koruma memuru, 145 tane ceza infaz katibi, bir tane gemi adamı, bir tane usta gemici, 128 tane hemşire, 60 sağlık memuru, 227 tane teknisyen, 253 tane şoför, 47 tane aşçı, 2 tane kaloriferci olmak üzere toplam 9512 tane atama olacak. Geldik ikinci ilanımıza. Adalet Bakanlığı yine Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'ne geliyor. 463 tane psikolog, 60 tane öğretmen, 78 sosyal çalışmacı, 5 tane veteriner, 2 tane inşaat mühendisi, 4 tane gıda mühendisi, 2 tane makina mühendisi, 4 tane ziraat mühendisi, 5 tane diyetisyen, 3 tane fizyoterapist olmak üzere 626 tane alım olacaktır. Üçüncü ilanımız Adalet Bakanlığı'na oluyor. 5461 tane zabıt katibi, 2429 tane mübaşir, 1400 tane koruma ve güvenlik görevlisi, 52 tane teknisyen, 21 tane işaret dili tercümanı, 216 tane şoför, 71 tane aşçı, 1069 hizmetli olmak üzere 10.719 tane atama yapılacak. Geldik dördüncü ilanımız yine Adalet Bakanlığı'na olacak. 21 tane psikolog, 46 tane sosyal çalışmacı olmak üzere 67 tane alım yapılacaktır bu ilanda. Beşinci ilanımız 700 tane icra katibi alımı olacaktır. Son ilanımız 6. ilanda 190 tane koruma ve güvenlik görevlisi, 4 tane kaloriferci, 31 tane şoför, 9 aşçı, 111 hizmetli, 7 istatistikçi, 5 inşaat mühendisi, 8 makine mühendisi, 2 jeoloji mühendisi, 2 harita mühendisi, 2 jeofizik mühendisi, 3 çevre mühendisi, 8 elektrik mühendisi, 5 elektronik mühendisi, 5 sıhhi tesisat teknisyeni, 6 iklimlendirme ve soğutma teknisyeni, 8 elektrik teknisyeni, 5 bilgisayar teknisyeni, 4 inşaat teknikeri, 2 makina teknikeri, 2 yapı tesisat teknolojisi teknikeri olmak üzere 419 tane atama olacak. Bu 6 ayrı ilanda ilk yorumda yer almaktadır. Oradan inceleyebilirsiniz. Bu 6 ilandan hepsinden bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Mesela ilk ilandan infaz koruma memurluğuna başvuru yaptınız. İkinci ilandan psikolog kadrosuna başvuru yapabilirsiniz. Üçüncü ilandan zabıt katibi kadrosuna başvuru yapabilirsiniz. Dördüncü ilandan psikolog kadrosuna başvuru yapabilirsiniz. Beşinci ilandan icra katibine başvuru yapabilirsiniz. Altıncı ilandan da yine bir kadro seçip ona başvuru yapabilirsiniz. Her ilandan yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Mesela zabıt katibi ve mübaşir aynı ilanda yer aldığı için ikisine aynı anda maalesef başvuru yapamazsınız. Buna dikkat edelim.